Hepinize tekrardan merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Minecraft son oyuncu oynuyoruz yine. Şimdi gençler ne yapacağız? Burada bugün saklambaç gireceğiz. Bu sefer saklambaç gireceğim. Saklambaçı ne zamandır girmiyordum. Saklambaçlar genelde kısa sürüyor. Ama uzun sürerse tek saklambaç, kısa sürerse iki saklambaç girerim. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Baştan söyleyeyim de sonda söylemeyeyim amaçlı söyledim. Neyse, o zaman videoya geçelim. Evet. Böyle bir yere çıkmayı başardım. Şimdi gençler, Arcade'de oynayacağız. Bu arada söyleyeyim. Aşağıya yine son oyuncunun linkini koyacağım. Bir link var. Onu geçenki videoda da koymuşumdur büyük bir ihtimal. Oradan da gidebilirsiniz ama isterseniz buradan da gidebilirsiniz. Neyse, saklambaça girelim. Bu ne yapıyor? Neyse. Şimdi biz bir saklambaç oynayalım. Ay. Güzel. Hemen girdi. Şimdi ben neyim? TNT'yim. Ki burada ada. Bir tane gemi vardı. O gemiyi bulursam çok güzel bir saklanma yeri olabilir benim için bir yer. Şimdi ben elime şunu alacağım. Dönüşeceğim. Buraya saklanacağım. Elime bunu alacağım. Aa, burada solid bloğa dönüşemezsin diyor. Hayır. O zaman ben de burada dönüşürüm. Okey, haritayı çok iyi bilenler zaten gelip beni bulur da o kadar iyi bilen yoktur büyük bir ihtimal ya. Hani bunun için 10.000, 5.000 kere oynaması lazım bunu. Bayağı bir oynaması lazım. Ve her seferinde de aynı harita gelmediğinden dolayı bilmesi çok zor. Neyse, bekleyeceğiz böyle. Geldiğinde de tak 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 vururuz ağzına. Ve kimse geçmiyor yani buradan benim olduğum yerden. Kısaltmasını yazıyor ya as. Acaba ben yerimden oynasam şuraya mı gitsem ki? Gidebilir miyim? Giderim aslında, niye gitmeyeyim lan? O, bloklar ortada geziniyor. Bunlar hiç. Aa, bu avcılar gerçekten kötü avcılarmış ha.
Biz bu avcılara kaldık. Neyse ben şuna dönüşeyim de. Oo, avcıyı gördüm galiba. Daha bir saklananı yenebildiler. O da ortada geziyor zaten. Saklananların kazanmasına da son 5 dakika kaldı. Şimdi bekleyeceğiz burada. Zaten benim önümden avcı mavcı geçmiyor. Ben rahatım. Zaten arkamdan da gelemez de. Ben şuraya baksam yeter. Avcı gelse de gelmese de ben buraya bakacağım. Buradan <laughs> izleyeceğim orayı. Sadece duracağım abi. Zaten farklı bir anlamı yok buranın. Abi o kadar avcı var. Niye birisi gelip de yukarıya bakmıyor? Onu anlamıyorum. 4 dakika kalmış ya. Ama iyi oynuyoruz ha. Yine de. Evet, şimdi avcılar başladı galiba. Birisi bile gelip yukarıya bakmadı biliyor musun? Abi bu nasıl bir şey ya? Son saklanan ben olacağım galiba. Öyle gözüküyor. Çünkü saklananlar da noob. Bulanlar da noob yani. Ve benim saklandığım yer çok güzel. Şimdi orman adlı bir harita var. Orayı çok seviyorum. Orada kazan olunca böyle bir yere giriyorsun ama hakikat böyle bir yer. Adam seni görmüyor. Bug'a giriyorsun. O bug da senin görünmeni engelliyor zaten. Bayağı bir güzel oluyor. Keşke orman haritası geleydi de kazan olaydım. Bekleyeceğiz. Vallahi yapacak başka bir şey yok. Ortada geziniyorlar ancak. Tabii kimsenin yukarıya çıktığı da yok zaten. Ben bundan da yararlanıyorum. Baksana aşağımda geziyor yani. Aşağıda geziyor ama buraya çıkmayı akıl edemiyor. Çünkü görmedi beni. Görmedi, akılda şöyle bir şey oluşuyor. Ben ona oraya hareket ederken görmedim. O zaman orada kimse yok. O yalan mesela işte. Çıkıp bakman lazım. Ben olsam çıkıp bakarım hani. Bir tane saman kalmış abi. Yo, ben samanım zaten lan. Özel efekt yapsam görülür aynen. Boş ver. Biz bir şey yapalım. Böyle bekleyelim. Sadece bekleyeceğiz. Saklambaç da vallahi böyle oluyor.
Kimse yukarı çıkmıyor. Vallahi şuraya hareket edersem kimse görmez. Aha birisi yukarıda. Ama aşağı indi. Abi tabii ya. Aşağı iner. Ben burada yine solid block'a dönüştüm. Bunlar noobca oynuyor ya. Gerçekten bunlar noobca oynuyor. Ben burada kimseyi göremiyorum. Birisi yukarıya mı çıkıyor? Hayır abi, kimse yukarıya çıkmıyor. Sıkıldım bu arada. Saklananlar kazanacak. Şu 10 saniye geçsin. Zaten saklananların kazanmasına 1 dakika yazacak. Son 10 saniyede çıkacağım. Saklananlar oyundan çıksın ki benim birinci olma olasılığım yükselsin. Ben ne koca yürekli bir insanım ya. Altımdan geçiyor, görmüyor değil mi? Yuhuu. Ben dördüncü olmak istemiyorum. Aha yukarıya çıktı birisi. Aha yukarıda. Aha adam beni görmedi. Aha vurdu. Ya abi. Aga be. Ben dedim. Biliyor adam benim saklandığım yeri. Al abi al. Kaybettim. Ne oldu şimdi ben kaybedince? Sen de kaybettin işte. Ya ne oldu? Ne oldu? Ay pardon, ne oldu? Hayır, ne oldu? Neyse gençler, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın videoya. Şurada bir yerde bir kanal simgesi çıkacak. Şurada bir yerde de bir video çıkacak. Ona da gidip beni destekleyebilirsiniz. Onları da izleyerek ve kanala abone olarak. Kendinize iyi bakın. Bay bay.